Annem uyumamı istiyor.
Hayır. Neden?
Yarın okula gitmem gerekiyor.
Tamam, yarın konuşalım.
Bana bir ninni söyle.
Tabii, nasıl istersen. H H H O H H. Uyu şimdi. H H H O H H.
Aman Allah'ım, çok güzel.
Biliyorum.
Z.
H.
Z Z.
H H.
Z Z Z Z Z Z.
H H H H H H H H. Bye.
Ne yapıyoruz?
Bilmiyorum ama komik.
Ha, tamam, görüşürüz.
Tamam, bye. Tamam, bye.
Tamam. Z Z Z.
H H H.
Pur pur pur.
Puru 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 puru.
O. Hayır, hiçbir şey. Z Z Z.
Tamam, X D.
Z Z Z.
Uyu. H H.
Z Z Z Z Z Z.
H H H.
Z Z Z. Pur.
H H H.
Görüşürüz. Sıkı bir sayılır.
Güçlü bir sarılma verir.
Seni sayılmayla öldür. Sen şimdi öldün.
Öldüm.
Sonra tekrar sayılır ve kendimi öldürürüm. Şimdi sonuçta kadar birlikteyiz. Asıl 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 asıl.